Ben Zeynep'le konuşmak için gelmiştim. Emir aslında senden şüphelenmiyor. Aksini ispatlamak için peşine düşme. Haklısın. İyi geceler.
Uyku nedir bilmeyen ben, bu aralar dertten midir? Kendimi yataklara atıyorum. Ağzımın tadı pek bir bozuk, herkes havalardandır diyor. Ben esas sebebi çok iyi biliyorum. Korkuyorum, cesaretim kayıp, dünyamı zor, bünyem mi zayıf. Derdime suları katıp katıp içiyorum.
Üzülüyorum kayıplarımı sayıp, içinden aşkları ayıklayıp, geriye hiçbir şey kalmadığını görüyorum. Sanki hayata bir buzlu camdan bakıyoruz. Netliği kaybetmişiz, dolaylara çok sapmışız. Sarf edilen güçle orantılı büyüyormuş içteki aşk. Biz çabalamamış, sadece güç birliği yapmışız. Korkuyorum, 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 cesaretim kayıp. Dünyamı zor, bünyem mi zayıf. Derdime suları katıp katıp içiyorum. Korkuyorum, cesaretim kayıp. Dünyamı zor, bünyem mi zayıf. Derdime suları katıp katıp içiyorum. Üzülüyorum kayıplarımı sayıp, içinden aşkları ayıklayıp, geriye hiçbir şey kalmadığını görüyorum. Korkuyorum, korkuyorum.
Dayanamadım. Kaçtım geldim. Aşk acıyla sınanır Kemal. Bir gün beni anladığında affedeceksin.
Rüya mı bu?
Evet rüya. Ama sakın uyanma. Vazgeçme benden.
Sen vazgeçtin.
Başımın yanında başın. Düşsem buraya, saklansam sonsuza kadar.
Yeter, sus.
Uyanma ne olur. Ne olur uyanma. Biraz daha kalayım.
Git buradan. Git buradan.
İster bir sır, ister bir günah gibi. Razıyım. Yeter ki sev beni. Yeter ki sakla beni sonsuza kadar.
Sus.
Seni ruhumda sakladım Kemal. Toprağa düşene kadar benimlesin. Elimde olsa seni unutmamak için ölmem bile.
Beni sen öldürdün.
Unuttun mu?
Unuttum. Unuttum seni. Sevmiyorum. Seni sevmiyorum artık. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum.
Nihan! Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Nihan. Nihan!
Ama projenin maddi ayağını bu organizasyon üstüne kuracağım. Bütün basın, cemiyet, herkes orada olacak.
Bir tarih belirlediniz mi?
yirmi beş Mayıs iki bin on altı uygun mudur?
Benim Kemal'le de bir konuşmam lazım.
Toplantının olduğunu bilmiyordum.
Ben de şimdi senden bahsediyordum. Nihan Hanım okul projesi için yirmi beş Mayıs'ta büyük bir organizasyon düzenlemek istiyor. Senin için uygun mudur?
Tamamen sana bırakıyorum.
Detayları görmek istemez misiniz Kemal Bey?
İşin daha uzun mu?
Bilmem.
O zaman ben size detayları mail atarım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi senin antikacı arkadaşına ne zaman gideriz?
Ben zaten konuştum onunla ama sen ne zaman istersen gidebiliriz.
Benim de bağlantı kurabileceğim bir iki kişi var isterseniz.
Ha, çok iyi, teşekkür ederiz. Yani gerçekten çok güzel parçalara ihtiyacımız var. Ne kadar bağış yaparsak o kadar mutlu oluruz.
Acil buluşmamız lazım. Takip edilmediğinden emin ol.
Sanırım şimdilik bu kadar. Asu Hanım, antikacıları gezeceğimiz zaman size haber verelim mi?
Ya affedersiniz, benim acil çıkmam gerekiyor.
Her şey yolunda mı?
Benim bir toplantım vardı. Saati tamamen unutmuşum.
Benim niye bu toplantıdan haberim yok?
Sevdiklerinizi sık boğaz etmeyin Kemal Bey. Bırakınız gitsin. Dönerse sizindir. Ben çıkıyorum karıcığım.
Parçaları seçmeye gittiğinizde bana da haber verirseniz seve seve gelirim. Görüşürüz.
Ben de odamdayım Kemal'cim.
Toplantı bittiğine göre benim de bir işim kalmadı.
Kemal, biliyorum kaçıyorsun benden ama konuşmamız lazım.
Hiç sanmıyorum.
Beni artık terslemekten vazgeç. Tamam, yüzüme dahi bakmak istemiyorsun. Ama ben burada kendim için konuşmaya çalışmıyorum.
Kardeşini emniyete vereceğim diye korkuyorsun değil mi?
Verecek misin?
Çok korkuyorsun.
Ozan'ı polise verirsen neler olacağını biliyorsun.
Bilmiyorum. Ama bunu sen de bilmiyorsun. Neler olacağını hiç kimse bilmiyor.
Yapma. Herkesin canı yanacak.
Benimkisi yanmayacak.
Bak ya, yok artık ya.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Antikaların çoğu satılmamış.
Tamam canım, sıkma canını. Gece daha bitmedi.
Leyla Allah aşkına ya. Tamamen fiyasko, görmüyor musun?
Rüzgar gibi geçti.
Hı?
Filmden bahsediyorum canım. Rhett Butler'la Scarlett e, açık artırmayla dans ederler ya.
Ee?
E'si e, biz şu an ikimiz, sen ve ben, e, danslarını satacak olan iki Scarlett'ız. <laughs> Dur neyse. Sevgili davetliler, biliyorsunuz bu gece bizim için çok önemli. Ee, başarmayı istediğimiz şey bazı çocuklar için çok önemli. Ee, değerli gönüllerinizden kopan bahşişleriniz, ay pardon, bağışlarınız e, bizim cebimizi pek rahatlatmadı maalesef. Ee, sizleri daha fazlasını zorlamanın yaratıcı yollarını düşündük haliyle. Ve e, bula bula e, şunu bulduk. E, olay şudur ki şu an itibariyle Nihan'la benim danslarımız açık artırmaya sunulmuştur. <laughs> Sunduk yani, yaptık bunu. <laughs>
Bravo!
Bu ne rezalet.
E ne güzel, demek sizin de hoşunuza gitti. E, o zaman başlatıyorum. Önce Nihan Hanım'la e, dans etme şerefi için yirmi bin lira diyorum.
Güzel karım için otuz bin.
Güzel gelinim için kırk bin.
altmış bin.
Vay Kemal Bey, çok cömertsiniz. Teşekkürler.
Cömerte cömertlikle yüz bin.
yüz yirmi bin.
Yüz otuz bin.
Yukarı çık. İdari kat on sekiz numaralı oda. İlk ipucun orada.
yüz kırk bin.
E, o, o zaman dansı kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapattım. Eh, dansınız için buyurun Kemal Bey. Ben böyle olacağını tahmin etmedim, kusura bakma.
Bu dansı istemiyorum. Sadece bağış için açık arttırmaya katılmıştım. Ama eğer mümkünse dansımı böyle yapmak istiyorum.
Bak ne güzel eğleniyoruz işte.
Canım, öyleyse bu gecenin en güzel kızını ben kapayım.
Burada olmayacaktı. Seninle anlaşmıştık.
Bu fırsatı kaçırır mıyım sence? Şu anda kariyerimin altın vuruşunu yapıyorum.
Ozan Kurban, onu koruyacaksın. Ama bu cinayetin azmettiricisi Emir Kozcuoğlu. Burada yapma.
Ozan Bey, bizimle emniyete kadar gelmeniz lazım.
Ozan sakin ol. Pardon.
Hakkınızda çok ciddi deliller var. Sizi gözaltına alıyoruz.
Ozan, sakin.
Ya bir açıklama yapar mısınız?
Pardon ama siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Emniyette gerekli açıklamalar yapılacaktır.
Ozancığım sakin ol.
Ozan.
Bir dakika. Bir, bir, bir yanlış anlaşılma var.
Ozan sakin ol.
Bakın bir yanlışlık var. Ozancığım, Ozancığım.
Emir Kozcuoğlu'nu göremiyorum. Nerede?
Hayır.
Evet. Emir herkese yaşattıklarının hesabını verecek. En başından itibaren.
Ozan'dan başlayarak. Ozan? Ozan! Yanındayım ben senin.
Lütfen, lütfen memur bey. Bana bir açıklama yapın.
Nevzat'ı aramak lazım. Nevzat'ı aramak lazım.
Ver baba. Bana ver baba.
Zeynep.
Gitmek zorundayım abi. Kocam o benim. Nevzat amca hemen gelmen lazım. Ozan'ı gözaltına aldılar. Ne olur çabuk gel. Neden?
Sen yolundan döndün. Ama ben dönmedim. Bizim kararımız buydu.
Beni yalnız bırakmayın. Ozan, Ozan bu gece evinde uyuyacaksın bebeğim. Ozan, sakin ol bebeğim. Ne olur bir yanlış anlaşılma var. Sakin ol.
Ozan! Ozan yalnız değilsin. Ben senin yanındayım, tamam mı?
En başından beri.
Ozan sakin ol, tamam mı? Sakin ol lütfen.
Ozan.